Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te küçük arabaların hayatına devam ediyoruz. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim, bu nasıl hareketti? Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi küçük BMW'nin hayatındayız ve manyak bir şekilde 7 ay sonra bu seriye <laughs> devam ediyoruz. Arkadaşlar küçük BMW'yi bilmem hatırlar mısınız? Şayet hatırlamıyorsanız yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Hemen sağ üst köşeye bakın. Çünkü bugün bomba bir bölümle karşınızdayım. Arkadaşlar 7 aydan sonra küçük BMW Junior geri döndü ve bugün efsane birisiyle tanışacak ve onun yüzünden en yakın arkadaşı Mercedes'le kavga etmek durumunda kalacak. Bakalım küçük BMW ne için arkadaşıyla kavga edecek? Bugün bizi BMW'nin hayatında neler bekliyor? Bu arada ben ciddi ciddi küçük arabalar serisine tekrardan sardım. Bilmiyorum, ben acayip eğleniyorum. Şayet siz de eğleniyorsanız lütfen eğlendiğinizi belirtmek için yorumlara aman Allah'ım BMW çok iyi falan yazın. Böyle yazmayın, şaka yapıyorum. Ama yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi başlayalım. Ey yavrum, ey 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 ey. Sen neymişsin be BMW? Sen neymişsin oğlum? Şu sıfırlara bakın, şu sıfırlara. Yemin ediyorum öyle güzel sıfırlar çiziyorum ki resmen lise karnem gibi ha. Şuna bakın. Kocaman sıfırlar. Woohoo! Acayip sıfır çiziyorum. Neyse, bu kadar sıfır çizdiğim yeter. Hadi gidelim çocuklarla buluşalım. Beni çağırdılar. Mutlaka gel BMW Junior, sana birini tanıştıracağız dediler. Ben de acayip merak ettim. Yanlıya yanlıya gidiyordum ki otelin boş olduğunu gördüm, sıfır çekeyim dedim. Ana, çocuklar ne yapıyor la? Aa! Çocuklar. Merhaba. Bu kim? Merhabalar BMW Junior. Hoş geldin lan nömüşsüz. <clears throat> BMW Junior. Oğlum görüyor musun? Bu Mercedes A45 bizim C63S'in resmen kız kardeşiymiş. Ne kadar güzel değil mi lan? Şşş. Bak sana vuruyorum ayağımla. Ne kadar güzel. Ne? Mercedes C63'ün kız kardeşi miymiş? Mercedes C63'ün kız kardeşi mi varmış? Lan C63 niye söylemedin? Ne demek niye söylemedin oğlum? Durduk yere muhabbetin arasında merhaba beyler benim kız kardeşim var mı diyecektim. Sormadınız ki lan kardeşim var mı yok mu diye. Tanıştırayım. Bu benim kardeşim Mercedes A45. Kendisi normalde yurt dışındaydı. Ülkeye geri döndü. Ben de arkadaşlarımla tanıştırayım dedim. Tanıştığınıza memnun oldunuz mu? Memnun olmak mı? O nasıl bir cümle? O nasıl bir cümle ha C63? Ben memnun değil, resmen mecnun oldum. Oğlum çok güzel bir hanımefendiymiş. Tanıştığıma memnun oldum. Ay teşekkür ederim RS7. Çok kibarsın. Asıl ben sizinle tanıştığıma memnun oldum. Hepiniz çok iyi çocuklarsınız.
Ay merhaba, sen kimsin? Merhaba, ben BMW M3. Arkadaşlarım bana yakışıklı M3 de derler. Ben arkadaşlarım arasındaki en karizmatik, en zeki ve en hızlı arabayım. Tanıştığımıza memnun oldum hanımefendi. Ya ben tanıştığıma memnun oldum. Ay sen çok şekermişsin. Sen arkadaşlarından da şekersin. Abi ya, duydun mu? Çok tatlı. Rica ederim hanımefendi. Ben tatlı değilim sizin yanınızda. Siz adeta bir bal küpü, bir şekersiniz. Sizinle 95 oktan içelim mi hanımefendi? Ay çok isterim. Ölen olma size bak. Küçücük boyla geldi bizim kızı tavlir. C63 bir şey demeyeceksin mi? Hop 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 hop. Ne oluyor ne oluyor ha? A45 ne oluyor kardeşim? Delirdin mi sen ha? BMW. Şşş, ne yapıyorsun lan? O benim kız kardeşim. Duydum. Ne olmuş ki C63? Ben kardeşin çok güzel dedim yani. Kötü bir şey demedim ki. Kardeşin aşırı çirkin. Şu gözlere bak. Böyle far mı olur falan demedim. Resmen farlarına tutuldum yani. Ne var ki bunda? Güzele güzel demek sevaptır yani. Arkadaşlar siz gidin. Hadi biz A45'te romantik bir baş başa benzin içelim. Ya abi ya çok şeker ya. Ben bu arkadaşından hoşlandım. Saçmalama kız. Saçmalama. Olur mu öyle şey? Ben senin abinim. Abin yanındayken bununla nasıl flört edersin? Ya özellikle bununla nasıl flört edersin? Burada Audi var. Passat var. Ayıptır yani ya, Allah Allah, küçücük arabayla. Mercedes, Mercedes. Bana bak bana. Bu küçük dediğin araba en son üçünüzü birden Honda Civic mafyasından kurtardı. Ben küçük değilim oğlum. Sadece yaşıma göre biraz az büyüdüm o kadar yani. Yoksa ben kardeşinle yaşıtımdır. Kaç yaşındasın? Ay 25. 25 mi? Ana sen gençmişsin la. Ben 26. Bu sene 27 olacağım. Gördüğün gibi ben ondan büyüğüm. Öyle sen ciddi ciddi 26 yaşında mısın? Ulan benden de büyük nometsiz. Kanka vallahi benden de büyükmüş ya. Yalnız bir konuda haklı, bizi kurtardı yani C63. Hakkını yemeyeceğim. Yiğidi öldür ama hakkını yeme. Ne saçmalıyorsunuz oğlum siz? Ne saçmalıyorsunuz lan? Ne yiğidi? Bunun neresi yiğit? Şuna baksanıza. Bu yiğidin üstündeki bit kadar bir şey. BMW. Benim kardeşimden uzak dur. Abi saçmalıyorsun ya. Allah Allah saçmalıyorsun. BMW bir şey demedi ki. Hem ben de kabul ettim teklifini yani. Ne var? Benzin teklif etti alt üstü. Sen karışma kızım. Sana fikrini soran oldu mu? Ya abi. Ne abi ne? Ben senin abinim. Bana bak lan BMW. Bu kızdan uzak duracaksın. Allah Allah. Uzak durmazsam ne yapacaksın lan? BMW.
Bana bak oğlum, kaşınıyorsun. Seni yarışta bir yenerim var ya. Sen mi beni yarışta yeneceksin? Oğlum rüya görüyorsun rüya. Bana bak C63. Vallahi façanı yıkarım ha. Çocuklar görüyor musunuz mu? Bana yarış teklif ediyor. Eder tabi lan, C63S oğlum karşındaki yener seni. Lan saçma sapan konuşma Passat. Beni nereye yensin oğlum? Ben BMW M3'üm lan, M3. Hem de acayip hızlıyım. Bana bak lan Mercedes. Ayağını denk al. Yoksa yemin ediyorum rot balansını bozarım. Ya benim için abimle mi savaşıyorsun şapşal? Herhalde güzelim, ne sandın? Bizim sevgimiz pazara kadar değil mezara kadar. Biz motor yağımız kuruyana kadar bir arabanın aşkından vazgeçmeyiz. Merco, aşkımızın önündeki büyük engel olamazsın, çekil. Ulan küçük Pino, sen anlaşılan kaşınıyorsun Fino. Gel bakayım, seni bir kaşıyım da aklın başına gelsin. Kız kardeşime yazmanın bedelini göstereyim sana. Gel lan buraya, gel yarışalım. Ola! Yarış var, en sevdiğim. Ya abi ya, saçmalıyorsunuz ya, Allah Allah, çocuk gibi. Ne yapıyorsunuz ya? Ne için yarışıyorsunuz? Ay BMW ya, yapmayın ya. Kusura bakma güzelim, benlik bir şey yok. Abin kendisi kaşındı. Gelsin bakalım da BMW'nin gücüne baksın. Bana Bino dedi kızım, Bino. Üstelik Fino da dedi. Yani ben sevdiğim kızın önünde rezil edilemem. Ha? Sevdiğim kız mı? Lan Allah'ın finosu. Daha 5 dakika oldu tanışalı. Ne ara aşık oldun, ne ara sevdin? Senin resmen motoruna su kaçmış. Ama merak etme. Ben sana ayarı vereceğim. A45 evde de sana soracağım kardeşim, merak etme. Gel lan, sana dünyanın kaç beygir olduğunu göstereyim. Gel bakalım C63S, gel. Demek beni yenebileceğini düşünüyorsun ha? Güzelim, sen bizim 95'leri hazırla. Ben geliyorum. Oğlum, ben oyuncak BMW'de olsam dünyanın en hızlı arabasıyım. M3'üm lan ben, M3'üm. Sana mı yenileceğim, sana mı? Oo, bayağı iyi gidiyor lan ana. Lan oğlum deli gibi gidiyor. Lan çok hızlı gidiyor. Ne yaptı lan bu? Ayarını kaçırdı işin. Lan Mercedes yavaşla. Oğlum lan bu yol 200'de gidilmez. Lan kaza yapacaksın salak. Lan oğlum vallahi kaza yapacak. Allah kahretsin. Lan lan Mercedes. Oğlum yarışımı bitirsem Mercedes'e mi yardım etsem? Allah kahretsin, Allah kahretsin. Oğlum yarışı falan boş ver. Aşağı düştü bu ya. Ulan Mercedes. Ulan Mercedes. Allah seni bildiği gibi yapsın ya.
Lan oğlum ben sana demedim mi yavaş git diye. Ulan hızlanmanın bile bir kuralı var ya. BMW Junior, BMW Junior ne olur yardım et. Ne olur. Motoruma su kaçtı. Motoruma su kaçtı. <laughs> Boğuluyorum. Boğuluyorum. BMW Junior. Özür dilerim. Özür dilerim, ne olur yardım et. Allah kahretsin. Motorundan dumanlar çıkmaya başlıyor. Olamaz olamaz. Yardım etmezsem ölecek. Ama nasıl yardım edebilirim oğlum? Nasıl yardım edebilirim ya? Su çok yüksek, su çok yüksek. Şuna bak, benim daha tekerlerim çamura gömülüyor. Ulan ben de bozulacağım şimdi. Mercedes yardım et. Yardım et lütfen. Lütfen yardım et. Ölmeme izin verme. Ölmeme izin verme. Lütfen. Oğlum ne yapacağız ya? Ne yapacağız ya? Ne yapacağız? Allah kahretmesin, Allah kahretmesin. Düşün BMW Junior, düşün. Aa buldum. Bekle. Bekle geliyorum Mercedes, bekle. Aklıma bir fikir geldi. Bekle. BMW Junior gitme. Gitme lütfen. Lütfen beni burada bırakma. Lütfen. Ay çocuklar gördünüz mü ya? Resmen çocuk gibi gittiler, yarışa tutuştular. Ya saçma sapan sebeplerden yarışılır mı ya? Resmen daha yeni geldim ülkeye. Abim kıskançlığa başladı. Bir araba kendi arkadaşından kıskanır mı ya? Of, bari başlarına bir şey gelmeseydi. Ay, nerede kaldılar ya? Yarışın bitmesi gerekmiyor muydu çocuklar? Neredeler bunlar ya? Neredeler? Sanırım BMW geliyor çocuklar. Ay, geliyor. Ay bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor ya? Ay çok hızlı geldi. BMW Junior. BMW Junior ne oluyor? Ne oluyor? Yavaş, ne yapıyorsun? BMW Junior. Ya ne oluyor? Bize de bilgilendirsene. Konuşacak zaman yok A45. Konuşacak zaman yok. Nerede lan bu ip? Nerede lan? Hah buldum. Konuşacak zaman yok. Maalesef ki abin kaza geçirdi. Kaza geçirdi. Allah kahretmesin. Onu kurtarmam gerekiyor. Onu kurtarmam. Lütfen beni lafa tutmayın çocuklar, lütfen. Ay nereye gidiyorsun? Bekle, kaza mı? Ne olmuş ya, ne kazası? Öyle vallah kaza çıkmış. Hadi oğlum, hadi oğlum BMW Junior bas bas bas. Ulan geç şu hız limitini, geç. Allah kahretsin ya. Ölecek oğlum, ölecek ölecek ölecek. Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan. Daha hızlı. C63 dayan lan, dayan. Burada düştüydü değil mi? Evet evet burada düştü. Oğlum ya resmen ölecek ya, resmen ölecek. C63 burada mısın? Hah buradasın, tamam. C63 bak ne getirdim, bak. Bak ip getirdim. Buna tutunman lazım. Buna tutunabilir misin? C63 buna tutunabilir misin, görüyor musun? Abi, abiciğim ne oldu sana? Deneyebilirim, deneyebilirim sanırım. Kardeşim geride durun, geride durun. Burası çok tehlikeli. Suya düştüm. Ele la şuna bak la. Abu. C63 suya gitmiş resmen. Ulan motoru pert oldu. Ölecek lan. Ağzını ayrı aç ya. Ağzını ayrı aç. BMW Junior abimi kurtar. Merak etme A45, merak etme. Deniyorum, deniyorum. Hadi ulan hadi. Tutun C63 tutun. Ulan çok ağır, çok ağır, çok ağır. Gömülüyorum.
Aa! Çektim. Çektim. Tamam lan, tamam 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 oğlum, yavaş gel, gaza basma, yavaş gel. Çıkarttım. Çıkarttım. Yaşıyorum. Yaşıyorum. Beni sudan çıkarttı. Hayatımı kurtardı. Hayatımı. Abi. Abi iyi misin? Abicim. Abi iyi misin? İyi misin? BMW Junior. Abimin hayatını kurtardın. Teşekkür ederim. Öyle helal olsun lan BMW Junior. Yine kurtardın oğlum vallahi. Yine kurtardın. Helal kanka. Rica ederim canım, ne demek. Kim olsa aynısını yapardı. Kim olsa. Merak etmeyin. Ben her zaman sizin yanınızdayım. İyi misin C63? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim BMW. Daha iyiyim. Daha iyiyim. Hız göstergem falan çalışmıyor ama sanırım hareket edebilirim yavaş yavaş. Hayatımı kurtardın. Hayatımı kurtardın. Özür dilerim. Gerçekten özür dilerim BMW. Kardeşim senden de. İstiyorsanız benzin içebilirsiniz 95 oktan. Ben ısmarlarım. Ya ne benzini, dur oğlum şimdi. Resmen ölümden döndün. Hala 95 oktan diyorsun. Ayrıca senin ısmarlamana gerek yok. Ben kardeşine her türlü ısmarlarım. Ya çok teşekkür ederim BMW Junior. Çok teşekkür ederim. Abimin hayatını kurtardın. Hayda. Aman abin kızmasın. Yok canım, niye kızayım? Hayatımı kurtardın. Teşekkür ederim BMW. Ama yine de tabii yani gözümün önünde öpüşmenizi istemem. He öyle mi? O zaman biz eve gideriz. Höst ulan höst. He o da olmaz diyorsun. Tamam, benzinliğe gideriz, orada benzin içeriz. Videonun sonu. Gördüğünüz gibi bugün resmen Mercedes'le yarıştım. Onu yendim ve onun hayatını kurtardım. Bu sayede de kız kardeşiyle birlikte bir 95 oktan içmeme izin verdi. Ne diyorsunuz? Sizce nasıl kurtardım abisini? İyi kurtardım mı? Kurtardın ama yarışı kazanmadın. Yarışı ben kazandım. Hadi lan oradan. Oğlum sen diskalifiye sayılırsın. Resmen suya düştün. Bayağı bildiğin ben kazandım. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizce yarışı kim kazandı? Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te küçük arabaların maceralarına manyak bir videoyla devam ettik. Ve bugün küçük BMW'nin hayatındaydık. Gördüğünüz gibi arkadaşımız C63 ile kız kardeşi yüzünden ters düştük ve bizi bir yarışa davet etti. Yarışta bayağı sinirliydi. Basa basa gitti. Lakin bu kadar hızlı gitmesi onun zararına oldu. Gördüğünüz gibi nehre düştü. Az kalsın ölecekti. Neyse ki BMW Junior onu kurtardı ve böylelikle arkadaşıyla da tekrardan barışma fırsatını bulmuş oldu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Lan! Ben az önce fakir ama gururlu bu kapıdan geçerken dalga geçtiğiniz çocuk. Benten. Hatırladınız mı? Beni kızdırdınız oğlum. Beni kızdırdınız. Dört kola dönüştüm. Şimdi hepinizi öldüreceğim. Matematiğin mi zayıf kardeş? Şu an iki tane kolum var da. Yapma ya. Matematiğin mi zayıf? Dalga mı geçiyor lan? Allah Allah. Aa, ulan oğlum. Bana ateş etmeye çalışmayın. Ben dört kolum. Güveni vermezseniz alayınızı öldürürüm. Alayınızı. Aa! Merak etme Güven. Geldim. Merak etme. Aa! Oğlum dört kolum diyorum lan. Anlamıyorsunuz mu? Güven. Güven iyi misin? Güven. Güven iyi misin? Merak etme ben geldim. Ben geldim Güven, gel buraya. İyi misin Güven? İyi misin kuzen? He? Ay lan bırak beni, sıkıyorlar, korusana.